Çok anlamıyorum ki. Ne yapacağız? Ne yapak?
Don't panic.
Ha?
Bilal dayı burada. Ben şimdi sizin işinizi çözeceğim canım benim. Mefta, tabut, tahta, kahta, mıçı, fıçı, ha, Gıyasettin.
Enteresan bir tümevarım.
Çalıyor şu an. Canım benim Gıyasettin. Nasılsın? We are living be. Ya Gıyo, sana bir şey söyleyeceğim. Bizim bir din adamına ihtiyacımız var. Cenazeyi hazırlayıp buraya getirecek. Süpersin. Tamam. Gıyo dur, kapatma. Bir Trabzon hurması yakalamışım. Onurunu, şerefini satarsın. Öyle çılgın bir şey. Tamam canım benim, yollayacağım sana da.